Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bayileri arayacağız. Ne yapacağız? Bayileri arayıp fiyat alacağız. Biliyorsunuz sürekli internette de dönen bir mevzu bahis söz konusu. İşte bayi aradığınızda çok düşük fiyatlar aldınız vesaire. Bu doğru. Ben bunu bazı makalelerde de dile getirdim ama bazı arkadaşlar inanmıyorlar nedense. İnanmamakta ısrarcılar. Bunun sebebi şu: küçük şehirlerde bir tane bayi varsa bu bayiler indirim yapmıyor arkadaşlar. Ya da bir bölgede bir tane bayi varsa bu bayi indirim yapmıyor. Genel itibariyle siz İstanbul'daki bir bayi aradığınızda çok güzel indirimler alabiliyorsunuz. Bunu sıklıkla dile getirdim. Dolayısıyla şimdi de bugün İstanbul'daki bayileri arayacağım. Bir iki bayi arayacağım. Sizin için fiyat alacağım ve liste fiyatıyla gerçek fiyat arasında, aldığımız fiyat arasında ne kadar fark olduğunu da beraber burada gözlemlemiş, beraber deneyimlemiş olacağız. Ben arkadaşlar kendime araç alırken de aynı şey söz konusuydu mesela. Ben Hyundai'den Ioniq 6 aldığım zaman liste fiyatı farklıydı. Aradığımda aldığım fiyat farklıydı. Hatta ben şöyle yapmıştım. İstanbul'da yer alan bütün Hyundai bayilerini aramıştım. Daha sonra en düşük fiyat veren iki bayiyi de birbirine kırdırmıştım birazcık. Çünkü şöyle demiştim. Atıyorum o zaman tam olarak aklımda değil arkadaşlar. İşte birinden 1.600 1.700 fiyat aldıysam işte dedim ki öbür bayi 1.690 veriyor ya da 1.680 veriyor. Eğer siz de o fiyatlara inebilirseniz evime yakın olduğunuz için sizden almak isterim demiştim. Ve o noktada da biraz daha böyle indirim almıştım. Dolayısıyla bu tarz şeyler sıfır otomobil alırken işinize yarıyor. Bunu size bir kez daha belirteyim. Peki bugün hangi otomobil bayilerini arayalım? Hangi otomobil için arayalım? Son dönemde arkadaşlar Skoda Kamiq için güzel bir kampanya var. Fiyatı şu anda bir hayli yüksek görünüyor listede baktığımız zaman. 200.000 TL'ye 12 ay %0 faiz avantajı da var. Elit paketi mesela arkadaşlar 1.834.90'dan mı 900'den başlıyor. Onun haricinde elit paketi haricinde bir de premium paketi var. Premium paketi ise 2.069.000'dan başlıyor bir tanesi. Diğeri de 2.189.000'dan başlıyor. Şimdi arayacağım bakalım hangi paketler var ellerinde. Biliyorsunuz her zaman her bayinin elinde her paket olmuyor. Dolayısıyla bu noktada hangi paket varsa onun için bir fiyat almaya çalışacağız. Dilerseniz şimdi vakit kaybetmeden bayileri arayalım. Mesela Skoda denince İstanbul'da en çok akla gelen Altur Otomotiv var benim bildiğim. Bir de Avek var. Avek de genellikle çok fazla böyle akla gelen, Skoda denince akla gelen bayilerdendir. Dilerseniz bu ikisini arayalım. Bakalım fiyat aldığımızda liste fiyatı ile gerçek fiyat arasında ne kadarlık bir fark oluşacak, ne kadarlık indirim alacağız. Bunu da beraber gözlemlemiş olalım arkadaşlar. Dilerseniz şimdi aramamıza başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi aramalara başlıyoruz. Sen de orada otur. Evet, ilk olarak arayacağımız bayi Altur Skoda'nın. Arayalım bakalım. Mesela liste fiyatı 1.834 olan Kamiq için, değil mi? Evet, Kamiq Elite 1 paketi için bir fiyat soralım arkadaşlar. Bakalım bizlere nasıl bir fiyat verecekler. Görmüş olalım. Arıyoruz.
Altur Otomotiv'e hoş geldiniz. Görüşmelerimiz kalite standartları gereği kayıt altına alınmaktadır.
6698 sayılı Kişisel Verilerin Korunması Kanunu kapsamında doğal haklarınızı öğrenmek için www.alturoto.com adresinden ulaşabilirsiniz. Satış için 1, 2.
Skoda satış için 4'ü, 4.
Skoda fiyatı öğreneceğiz.
Altın Otomotiv Cansu ben.
İyi günler Cansu Hanım. Ben Skoda Kamiq için fiyat alacaktım da.
Tabii ki hattan ayrılmayın.
Tamam.
Altın Skoda satıştan Erdal ben.
İyi günler Erdal Bey. Ben Kamiq için fiyat alacaktım da.
Kamiq'te şu an bayide hazırda 1.0 Elit paketli aracım bulunuyor.
Elit.
Yarış mavisi renginde. <laughs> 1.610.000 TL satış fiyatı paylaşabiliyorum.
Hı hı.
Gelecek araç, evet doğru.
1.610 mu yani son olarak?
Gelecek araçlarımda da premium paketlerde araç. Onlar da şu anda 1.660.000 TL'ye kadar fiyat paylaşabiliyorum.
Ha, Elit'te 1.610 mu dediniz en son?
Doğru efendim. Yarış mavisi renginde bir adet aracım var şu anda.
Hı. Bu faiz kampanyasına falan yararlanabiliyor muyuz?
Aktifse efendim 200.000 TL'sine 12 ay vade faizsiz kredi kampanyası yer alıyor araçta.
Peki, teşekkür ederim. İyi günler.
Rica ederim. İyi günler dilerim.
1.610 fiyat aldık. Kamiq için pazarlık bile etmeden 224 bin gibi bir indirim sağlandı. Yani liste fiyatı aracın 1.834 ve 1.610'a direkt olarak indiler. Peki bir tane daha bayi arayalım Skoda'dan. Bakalım İstanbul'da, Türkiye'de çok yaygın olan Avek'te mesela çok fazla yaygındır. Bir de Avek'ten fiyat alalım, bakalım ne olacak.
Avek Otomotiv'e hoş geldiniz. Skoda için 5'i, ikinci el araç.
Evet, Skoda satış ben Sıla.
Merhaba, ben Skoda Kamiq için fiyat alacaktım da.
Tabii fiyat ve stok bilgisini danışmanlarımız paylaşıyorlar efendim. Kayıt oluşturup yönlendireyim ki.
Tabii.
İsim soyisim alabilir miyim?
Osman Tufan.
Hatta kalın, aktarıyorum.
Tabii.
Avec Skoda satış ben Melisa.
İyi günler Melisa Hanım. Ben Kamiq için fiyat alacaktım da Elit paketi için.
Tabii ki ama elit paket şu anda Türkiye genelinde yok. Kampanya olduğu için 1.0 premium geliyor. En yüksek indirim oranımız da onda var. Yani şöyle söyleyeyim, elit olsaydı premium arasında en fazla 50 bin lira oynayacaktı kampanyadan dolayı.
Peki premium'un fiyatı ne kadar şu anda?
Premium 1.0'da direkt satışa hazır bir tane gümüş renk aracım var.
Evet.
Onunla birlikte 200 bin TL 12 ay sıfır faiz var. Bireysel alımlar için geçerli.
Evet.
Hem de 2 milyon 100 bin TL'den 1 milyon 650 bin TL'ye kadar düşüyor.
1.650. Şu anda son fiyatınız bu mu?
Acaba?
Çünkü bayileri tek tek arıyorum da hani en uygun fiyat verene gideceğim.
Peki kamu personeli misiniz? Ne iş yapıyorsunuz?
Evet, kamu personeliyim.
Kamu personeli indiriminiz de 1 milyon 633 bin TL'ye düşüyor.
1.633.
Evet.
En son fiyat bu. Tamam. Teşekkür ederim. Ben diğer bayileri de alayım.
Ben teşekkür ederim.
Dönüş yaparım.
Test sürüşüne de beklerim. Çok sağ olun.
İyi günler. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 1.633 kamu personeli olunca, değilseniz ben kamu personelleri için kamu personeliyim deyip fiyat da aldım. 1.633 ama kamu personeli değilseniz 1.650. Gerçekten muazzam bir indirim. Niye? Çünkü şu anda arkadaşlar bunun liste fiyatı kaç biliyorsunuz mu? 2 milyon 189 bin 900, yani 2 milyon 190 bin diyebiliriz. 2 milyon 190 binden bize direkt 1 milyon 650 bin liraya indiler. Bu da 540 bin liralık bir indirim demek. Bakın 540 bin. Liste fiyatı üzerinden 540 bin indirim aldık ve 200 bin TL 12 ay %0 faiz kampanyasından da yararlanabiliyoruz. İşte ben size hep bu yüzden diyordum. Yani eğer bir otomobil alacaksanız lütfen bayileri arayın. Ama aradığınız bayiler X bir şehrin tek bir bayisi olmasın arkadaşlar. Eğer bir şehirde birden fazla bayi varsa lütfen o şehirdeki bayilere yönelin. Ki bundaki en önemli rol İstanbul'daki bayilere düşüyor. Çünkü atıyorum Anadolu'da 3-4 tane şehir için bir tane bayi olduğu yerler de var. Atıyorum işte Güneydoğu Anadolu'da işte Mardin, Şırnak, Siirt, Gaziantep gibi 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 birkaç tane ilimiz. Sadece bayi nerede var? Atıyorum Adana'da var misal. Dolayısıyla böyle yerlerde indirim alamıyorsunuz. Adam liste fiyatı ne işte? Atıyorum 2 milyon 189 bin ya. Size diyor ki 189 bin almayız, 2 milyon olur düz hesap diyor mesela. Ama bakın İstanbul'daki bayide fiyat nereye düştü ya? 540 bin indirim arkadaşlar. Yani belki gidip bayide biraz daha sohbet etseniz veya burada biz şu anda farklı bayileri arasak belki fiyat daha da aşağıya inecek. Arkadaşlar lütfen bir otomobil almadan önce liste fiyatına bakıp hemen karar vermeyin. Liste fiyatlarıyla şu anda gerçek satış fiyatları arasında çok fazla fark var. Adam ne yapıyor mesela? Atıyorum liste fiyatına bakıyor, 2 milyon 189 giriyor. Bakıyor sahibinden ikinci eline. Atıyorum 15-20 bin kilometre kullanılmış 1.700. Diyor ki lan 1.700 vereyim diyor, işte 450 bin karım olur. Ama halbuki sıfırını alsa 1.650'ye 1.650'ye premium paketini alacak. Yani dolayısıyla hangi aracı alırsanız alın. Bakın şu anda ben mesela örnek olarak Skoda'yı aradım. Skoda haricinde Hyundai'de olsa, Renault'da olsa, Volkswagen'de olsa, Audi'de olsa lütfen arayıp fiyat alın arkadaşlar. Çok farklı fiyat etiketleriyle karşılaşıyorsunuz. İşte alın. Yani inanmayanlar için ben bunu direkt olarak aradım. Canlı canlı sizin de görmenizi sağladım. İki farklı bayi aradım. Birinden elit fiyatı aldık. 1.610'a indi. Orada çok fazla bir indirim olmadı. Evet doğru, 1.834'ten 1.610'a indi. 224 bin liralık bir indirim söz konusuydu. Ama premium'da gerçekten muazzam bir indirim var. Şu anda mesela elinde gümüş grisi varmış. 1650 liraya kadar indi. Kamu personeliyseniz de 1.633'e kadar iniyor. Muhtemelen orada biraz daha indirim yaptırırsınız. 1.630, 1.625 gibi bir fiyata bence anlaşılabilir. Ve dediğim gibi halihazırda da 200 bin TL %0 faizli bir kredi avantajı da söz konusu. Yani cebinizde 1.400 falan varsa ortalama olarak bu aracı alabiliyorsunuz şu anda. Evet, ben bu videoda size aslında liste fiyatlarının, internette karşımıza çıkan liste fiyatlarının ne kadar böyle gerçekçi olmadığını anlatmaya çalıştım. Önümüzdeki süreçte benzer videolar, benzer içerikler gelmeye devam edecek. Lütfen beni takipte kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.